Selamlar, Rehber serimizin 3. videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde oyunda bizim için çok önemli olan bir yer bana göre takım dinamikleri kısmını biraz inceleyeceğiz. Buralarda neler var neler yok onlara bakacağız. Takım dinamikleri kısmında ilk önce bir genel bakışa gelip baktığımızda burada takım uyumu, kulüpteki atmosfer, menajere destek gibi 3 tane ana başlık var. Şimdi takım uyumu ne oluyor tam olarak? Oyuncuların birbiriyle mükemmel seviyede mesela anlaşıyorlarmış şu an. Bizde çok iyi bu. Bunun ne gibi önemi var? Mesela takım psikolojik durumu olumlu yönde gelişmiş. Bu durum oyuncunun maç içinde pozisyon alma yeteneğini olumlu yönde gelişmesini sağlayacak. Oyuncular maç içinde arkadaşlarının yaptıklarına dikkat etme ve gelişen olaylara tepki verme konularında olumlu yönde gelişme sağlayacak. Yani takım uyumu bence çok önemli. Eğer bir taktik yaptıysanız bu taktiğin tutması adına, iyi sonuçlar alması adına bu takım uyumu kısmı çok önemli. Zaten bakın taktiğe baktığımızda ben şu taktiğimi bir göstereyim. Oklar çıkıyor görüyorsunuz. Yani iki oyuncunun aslında bak birbirleriyle ne kadar iyi anlaştığını söylüyor. Ne diyor? Gabriel Sara'yla Khéphren Thuram oynadıkları rolde iyi bir ikili oldular ve birlikte gayet iyi oynuyorlar. İki oyuncunun da verilen rol kendilerine uygun. Yani bu takım uyumu gerçekten çok önemli. Taktiğin tutması adına, takımın başarılı olması adına. Onu buradan bakabilirsiniz. İlk oyunu açtığınızda burası muhtemelen bunların hepsi ortalarda olur. Zaman geçtikçe, oynadıkça buralar düzelecektir. Bir de kulüpteki atmosfer kısmı var. Ne diyor? Oyuncular arasında birlik beraberlik çok güçlü durumda ve takımın gidişatı konusunda herhangi bir sıkıntıları yok. Mesela bu da çok iyi bir durum. İşte burada formumuzdan bahsetmiş. Takımımızın genel olarak oyuncularının mutluluk durumları yazıyor. Mesela diyor ki şu an 5 tane mutsuz oyuncu varmış. 21 oyuncu dahil toplam 31 oyuncu çok mutlu durumda. Kulüpteki birçok oyuncunun ortak arkadaşı mevcut. Aynı ülke vatandaşı olan birçok oyuncumuz var. Hani kulüpteki atmosfer de çok iyi. Şimdi menajere destek kısmına gelelim. Oyuncular kulübün başında olmanızdan ötürü çok mutlu ve sizinle çalışmaya devam etmek için sabırsızlanıyorlar. Birçok oyuncu üstünüzde güçlü bir nüfusunuz var. Hatırı sayılır bir sürede takım başında bulunuyorsunuz. Üçüncü yıldayız bu kariyerde. Birçok oyuncuyla aranız çok iyi. Oyuncularınız kıyasla itibarınız onlardan daha yüksek. Yani bakın bu üç kısmı da çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu mükemmel de yapabiliriz. Burası daha da artabilir. Ama bunlardan herhangi biri aşağıya düştü mü, burası yeşil değil de kırmızı oldu mu, bakın bu gerçekten oyunun sonuçlarına çok yansıyacak. O yüzden bu oyunu oynuyorken burayı sık sık kontrol edin. Olur taktiğiniz kötü olur, oyuncular birbiriyle uyumsuz olur, takım uyumu düşer. Kulüp kötü sonuçlar alıyordur, oyun kötüdür, kulüpteki atmosfer düşer. Oyuncularla aranız çok kötüdür. Bazı oyuncularla özellikle nüfus yüksek, şurada geleceğiz biraz sonra. Bunlarla aranız bozuktur. Menajere destek azalır. Bunların herhangi birinin azalması sizin performansınızı etkileyecek. O yüzden burası önemli bir kısım.
Şimdi bir de şu alt grupta nüfusu yüksek oyuncular var. Onlara bakalım. Biz tabii ki takımın menajeriyiz. Takım liderimiz mesela Gabriel Saray'la Ozan Kabak. Bunlar takımların liderleri. Bunlarla aranızı çok iyi tutmanız gerekiyor. Özellikle mesela Sara ve Ozan Kabak hiçbir problem yaşamayın. Sözleşmemi istiyorlar, bir şekilde anlaşın. Onun dışında nüfusu yüksek oyuncular var. Bir de diğer oyuncular var. Mesela diğer oyuncularda mesela problem olduğu zaman o kadar takımı etkilemez. Misal diyelim Yusuf'la bir sıkıntınız oldu. Tartıştınız. Sonra takım sizle konuşmaya gelebilir. Baktınız 6-7 tane oyuncu geliyor. Onlarla da eğer agresif konuşup kötü konuşursanız bu sefer bu menajere destek kısmında görürsünüz burası kırmızıya doğru gider. O yüzden nüfusu yüksek, hangi oyuncuların nüfusu yüksekse oyuncularla daha aranızı iyi tutmanız gerekiyor. Bir de burada sıkıntılar ekranı var. Mesela Abdurrahman Üresin diyor ki daha çok fazla forma şansı bulmalıyım. Eren Aydın diyor ki Trabzon'a kiralanmak istiyorum. Yusuf Yazıcı daha çok oynamak istiyorum. Fofana da kadroyu daha çok güçlendirin diyor. Ülkede alışmakta zorluk çekiyor. Mesela muhtemelen Fofana mutsuzdur. Aynen, üzgün zaten. Ya şu ekran hiçbir zaman boş kalmaz. Bakın ona %100 emin olun. Her zaman sıkıntı çıkaran oyuncular olacaktır. Ama bunlarla konuşarak sorunlarını çözebilirsiniz. Veya takım lideriyle bakalım çıkıyor mu bir bakalım etkileşim. Oyuncuyla konuş. Bak arkadaşın sorunu çözmesini isteyeceğiz. İşte Abdurrahman'la diyeceğiz ki takımımızın lideri Saray'a. Abdurrahman'la bir konuş. Bunu yapabilirim fakat sorun çözümüne dair herhangi bir söz veremem diyor. Onunla görüşeceğim, neler yapabileceğine bakacağım. Yani bu şekilde takım lideriyle görüşüp buradaki oyuncuların problemlerini çözebilirsiniz. Veya bu oyuncularla direkt de konuşabilirsiniz. Ama mesela bu oyuncuların nüfusu yüksek olmadığı için fazla, o yüzden yani şu kısımları çok etkilemiyor. Zaten bakın burada Abdurrahman endişeli mesela ama onunla hemfikir olan kimse yok. Mesela biz Abdurrahman'a, Yusuf'a da söz vermemişiz ama mesela biz Fofana'ya söz vermişiz. Kadroyu güçlendireceğiz diye. Güçlendirmemiz için Fofana mutsuz duruma düşmüş. Hiyerarşiden zaten az önce bahsetmiştim. Hiyerarşi bu şekilde. Burada detaylar da yazıyor. Bunları da okuyup bakabilirsiniz. İşte arkadaş grupları var. Merkez arkadaş grubu, ikinci arkadaş grubu, diğerleri şeklinde. Mesela bizim Tammy Abraham'la Ramsdale biraz dışarıda kalmış. Yani burada mesela merkez arkadaş grubu, kilit oyuncuların değer merkez arkadaş grubundaysa bu da bir artı değer bizim için önemli bir durum. Burada mutluluk durumu var. Tüm oyuncuların mutlu mu mutsuz mu hepsini görebiliyoruz. Mesela antrenmandan hemen hemen bakın hepsi memnun antrenmandan.
Kendine gösteren davranıştan hemen hemen hepsi memnun. Endişeli olanlar, mutsuz olanlar da tabii ki var. Fofana mutsuz mesela. Burada en son genel mutluluk durumları var. Mesela çok mutsuz olan oyuncular var. Ya bu çok mutsuz oyuncu durumları bir iki tane olabilir. Bak bunda sıkıntı yok ama bunlar arttığında problem olur. Burada disiplin yönetmeliği var. İşte antrenmandan kaçırdığın zaman haftalığın yarısı kesiliyor. İkinci kez olursa bir hafta, üçüncü kez olursa 2 hafta. İşte kart, işte burada ceza kısmı var. Takım toplantısı kısmı var. Şu an diyor ki takım toplantısı yapmaya gerektirecek bir sebep yok. Bazen sonuçlar çok kötü gittiği zaman veya son artık şampiyonluk haftasına girdik. Önemli maçlar oynayacağız. O zaman burada takım toplantısı yapabilirsiniz. Oyuncularla görüşebilirsiniz. Tabii onda da biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Burada takım konuşma geri bildirimi kısmı var. Mesela en sonki maçta takım konuşması yapmışız. Bazı oyuncular motive olmuş. Bazıları kızmış. Bazıları kendini hazır hissetmiş. Cesaretlenen var. İşte çeşitli çeşitli oyuncularımız var. Yani her oyuncuda aynı tepkiyi tabii ki alamıyoruz. Bazıları kızıyor, bazıları cesaretleniyor, bazıları hiç tepki vermiyor. Takım konuşması geri bildirimlerine de buradan bakabilirsiniz. Ama genellikle eleştirmişiz mesela biz en son takım toplantısında. Çünkü 2-2 biten bir maç olmuş. O yüzden eleştirmişiz biraz. Ama eleştirmekten ötürü memnun çoğunlukla. Ama kızgın olanlar da var dediğim gibi. Cesaretli olanlar da var. Burada mesela devre arasındaki tepkilerini de görebiliriz. Veya maç öncesi konuşması yaparsanız yapmamışız muhtemelen. O yüzden göremiyoruz. Evet, takım dinamikleri kısmı bu şekildeydi. Çok önemli bir yer bence. Dikkat edilmesi gereken bir yer. Sık sık burayı ben kontrol ediyorum. Kısaca bildiğim kadarıyla anlattım. Kendi oyun deneyimlerime göre bunları anlattım. Teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.